Herkese merhaba. Ben Umut Partisi Genel Başkanı Abdulkadir Bozkurt. Bugünkü gündeme ilişkin konumuz Z kuşağı, Z kuşağının endişeleri ve kaygıları. Son dönemde sık sık gençlerden duyduğumuz yurt dışında yaşamak istiyorum söyleminin sebepleri. Bugün bu konuları masaya yatırarak siz değerli halkımızla birlikte görüş ve düşüncelerimi paylaşacağım. Öncelikle yaklaşık ülkemizde yirmi dört milyondan fazla on dokuz yaş ve altı genç ve çocuklarımız var. Bunlar da Türkiye nüfusunun yaklaşık yüzde otuzuna tekamül ediyor. Z kuşağının ayrıca şöyle de bir özelliği var. iki bin yılından sonra doğan çocuklarımızın hepsi teknolojiyle birlikte büyüdüler ve birçok bilgiye çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorlar. Ayrıca teknolojiyle birlikte büyümelerin onlara verdiği bir özellik de var. Her şeyi sorguluyorlar ve kuşkuyla yaklaşıyorlar. Öncelikle Z kuşağı gençlerimiz ülkede demokrasi olmadığını inanıyorlar. Peki haksızlar mı? Şunu çok açık ve net söylemek istiyorum ki Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın geçmişte bir söylemi vardı. Demokrasi hiçbir zaman bir amaç olamaz. Sadece bir araç olur demişti. Peki bu söyleminle neyi ima etmeye çalışmıştı? Çok açık ve net şunu söylüyordu aslında. Ben demokrasiyi bir, e, benim için amaç olamaz. Demokrasiyi amacıma ulaşana kadar kullanırım. Amacıma ulaştıktan sonra da rafa kaldırırım. Bunun kısaca açıklaması buydu. İşte bizim bu ulaştığımız bilgilere, bildiğimiz bilgilere Z kuşağı dediğimiz genç ve çocuklarımız teknoloji sayesinde çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorlar. Ayrıca ülkede adalet olmadığını inanıyorlar. Peki gerçekten ülkede adalet var mı? Gerçekten yargı bağımsız mı? Bu konulara da değinmek istiyorum. Öncelikle adaletin temsilcileri olan hakimler ve savcılar. Bunların bağlı olduğu bir kurum var. Biz buna Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu diyoruz. iki bin on yılında Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu Adalet Bakanlığı'nın kontrolü altına alınmıştır. Hatta Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun o kadar çok hakimler ve savcılar üzerinde etkisi var ki onların atama, görevde yer değiştirme, soruşturma, disiplin işlemleri, makam ve mevkide yükseltme, kısacası onların tüm özlük haklarıyla ilgili karar verebilen en üst makam. İşte Adalet Bakanlığı'na bağlı olması, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun emrinde çalışan hakimlerin ve savcıların adaleti gerçek manada uygulayabildiklerinin ya da uygulayamadıklarının kuşkularını ortaya çıkarmaktadır. Yani adalet kuşkuludur aslında. Bu sebeple gençlerimiz, Z kuşağı dediğimiz çocuklarımız bunları çok açık net bir şekilde hem görüyorlar hem de sorguluyorlar. Ayrıca gençler kendilerini neden güvende hissetmek, hissetmek hissetmiyorlar? Bir de bu konulara değinelim.
Öncelikle gençler yurt dışında eğitim almak istiyorlar. Yurt dışında çalışmak istiyorlar. Ne pahasına olursa olsun her şeyi göze almışlar bu konuda. Peki neden? Öncelikle şu çok açık ve net ki hepimiz birer ebeveyniz. Anne babayız ve çocuklarımızı da bir evin içerisinde yaşarken birçok konuyu konuşuyoruz. Mesela şu söylemlerde bulunmuyor muyuz? Bu ülkenin geleceği ne olacak? Ülkede demokrasi mi var? Bu ülkede hiç de adalet yok. Acaba yarın çocuklarımız iş bulabilecek mi? Ya şu üniversiteye gitmesin de bu üniversiteye gitsin. Bu bölümü bitirirse belki iş bulabilir. İşte bizim bu söylemlerimiz Z kuşağında endişelere ve kaygılara sebep olmakta. Çok açık net değil mi? Her çocuklar anne babaların aynaları değiller, değiller midir? Onların her söylediğini kesinlikle duymadıklarını veya kulak asmadıklarını düşünüyoruz. Aslında onlar her şeye kulak asıp çok dikkatli bir şekilde dinliyorlar. İşte Z kuşağının sorunlarını çözebilmek için aslında onlar gibi düşünmek lazım. Benim de iki tane kız çocuğum var. Z kuşağı dediğimiz. Onlarla ben her türlü konuyu konuşuyorum. Ve birçok ülkedeki sıkıntılar ve problemlerle ilgili çok güzel fikirleri var. Onlar özgürlüğüne düşkün, demokrasiye inanan, her alanda adaletin olması gerektiğini savunuyorlar. Haksızlar mı? Bence çok haklılar. Şimdi biz Umut Partisi olarak kesinlikle gençlerimizin kendini güvende hissedebilmesi için her türlü projeyi ortaya koyacağız. Umut Partisi sadece emeklilikte yaşa takılanların partisi değil. yediden yetmişe tüm halkın partisi olma yolunda elinden gelen tüm gayreti ve çabayı gösterecektir. Biz gençlerimizin ülkemize nasıl daha faydalı olabilir? Muhakkak ve muhakkak bunların projelerini net ve açık bir şekilde ortaya koyacağız. Diyorum ya, bugün üniversite sınavını bitir, üniversiteyi bitirdikten sonra bir gencimizin gelecekle ilgili kaygısını ortadan kaldırırsak, kendi mesleğini rahat bir şekilde inşa edebileceği, düşündüğünü rahat bir şekilde konuşup yazabileceği bir ülke tesis edersek, bu gençler neden yurt dışında yaşamak istesinler? Biz ileriki dönemde muhakkak üniversitelerimizde yurt dışında Türk okulları açarak Yükseköğretim Kurumu'nun sınavlarında oraları da tercih etme olanağı sağlayacağız. Çocuklarımız yurt dışındaki teknolojiye eğitim alarak ülkelerine dönüp döndükten sonra da rahat bir şekilde uygulayabilmeleri için iktidara gelirsek her türlü olanağı sağlayacağız. Ayrıca ülkede yaşayan herkes kendini güvende hissedecek. Ben çocuklarıma bu hususta söz, ver, söz verdim ve ben ve Umut Partisi'ndeki diğer görev yapan tüm arkadaşlar da buradan tüm gençlere sesleniyoruz. Bizler sizin her vakit destekçiniziz. Sizler de bizim destekçimiz olun. Biz vermiş olduğumuz her sözün arkasındayız. Bir gün iktidara geldiğimiz zaman siz de bizim ne kadar samimi olduğumuzu çok açık ve net göreceksiniz.
Bütün ümidimiz gençliktedir diyoruz. Gençlerimize sahip çıkalım diyoruz. Onlara iyi bir gelecek tahsis edelim diyoruz. Gelecekle ilgili olan kaygılarını ortadan kaldıralım diyoruz. Onlar bizim yarınlarımız diyoruz. O zaman buradan X ve Y kuşağı bizlere, ebeveynlere de seslenmek istiyorum. Artık çocuklarımıza ses verelim. Bizler de her şeyi sorgulayalım. Bizler de her şeye kuşkuyla yaklaşalım. Bu ülkedeki her şeyin güllük gülistanlık olmadığının farkında varalım. Ülkede yapılan algı yönetiminin farkında olalım. Ülkede her alanda kutuplaştırıldığımızın farkında olalım. Ve mevcut havuz medyasının önümüze koyduğu siyasi partilerde ve siyasi partilerde partilerin genel başkanlarına da çözüm aramayı bırakalım. Yarın çok geç olabilir diyorum. Buradan videomuzu izleyen tüm halkımıza sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.